Merhaba dostlar, yeni videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu Xiaomi telefonlarında bootloader kilidi nasıl açılır, neler yapılması gerekiyor? Bunu sizlere adım adım anlatmaya çalışacağım. Tabii ki ayrıntılara geçmeden önce her zamanki gibi henüz kanala abone olmamış olan dostlar varsa aramızda videonun sağ alt köşesindeki abonelik butonuna tıklayarak kanala abone olursanız sevinirim. Abone olduktan sonra bildiri butonunuzu açmayı unutmayın. Bildiri butonunuzun açık olması demek daha sonra paylaşılacak videolardan erken haberdar olabileceksiniz arkadaşlar. Ayrıca açıklamalar kısmında sizleri bekleyen Instagram, Facebook, Twitter adresleri mevcut. Onlara katılıp takip edebilirsiniz, iletişime geçebilirsiniz. Evet dostlar, bu arada bir anket sorusu soralım. Bakalım sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Bootloader açma kilidinin sebebi açıklamalar kısmında yorum şeklinde yazabilirsiniz sizden sonra izleyecek arkadaşlar için. Hayır, keyif için açıyorum diyorsanız beğeni butonuna tıklayabilirsiniz. Maksat daha sonra izleyecek arkadaşlara yol göstermesi açısından. Şimdi arkadaşlar telefonumuzun ayarlar kısmına giriş yapıyoruz ve tabii ki ayarlar kısmından şunu belirteyim. Bir Mi hesabına sahip olmanız gerekiyor arkadaşlar. Mi hesabını cep telefonu numaranızla açmanız gerekmektedir ve cep telefonu numaranızla açtığınız zaman daha yararlı olacağını düşünüyorum. Direkt e-posta adresiyle açarsanız, sonrasında numaranızı tanımlarsanız arkadaşlar bu biraz süre, yani bootloader'ınızın açma konusunda süre sıkıntısı yaşayabilirsiniz. Normalde ortalama bir haftalık bir süreden bahsedilmekte ama benim şansıma 24 günlük bir süre girdi. 24 gün boyunca bootloader kilidim açılmayacak. Tabii ki umarım sizin şansınız yaver gider ve 24 gün yerine daha kısa bir sürede açarsınız kilidinizi. Şimdi arkadaşlar Mi hesabını açtıktan sonra bizler telefonumuzun telefon hakkında şu en üstteki telefon hakkında bölümüne giriş yapıyoruz ve giriş yaptığımız zaman arkadaşlar şuradan gösterecek olursam tüm özelliklere arkadaşlar tıklıyoruz. Tüm özelliklere giriş yaptıktan sonra şurada Mi sürümü diye bir kısım var. Oraya 8 defa 10 defa tıklıyoruz. Zaten her tıkladığımız zaman bize şu şekil uyarı gelmekte. Şu an dikkat ederseniz gerekli değil diyor sizin için. Siz zaten bir geliştiricisiniz diyor bana. Gördüğünüz gibi ekranda. Buraya 8-10 arası defa tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra geliştirici seçenekleriniz açılacaktır. Geliştirici seçeneklerinize de arkadaşlar nereden mi ulaşıyorsunuz? Şimdi bu menüden çıkış yapıyoruz ve geliştirici seçeneklerini şimdi size göstereceğim. Arkadaşlar telefon ayarlarındayız tekrardan. Şu şekil gösterecek olursam. Aşağı indiriyorum arkadaşlar.
Ek ayarlar kısmına geliyorum. Ek ayarlar kısmına geldiğim zaman en aşağıda geliştirici seçenekleri mevcut arkadaşlar. Geliştirici seçeneklerine giriş yapıyorum ve burada OEM kilidi açma diyor. OEM kilidim şu an benim açık. Bunu açmanız gerekiyor. Açtığınız zaman bazı uyarılar verirse uyarıları onaylamanız gerekiyor. Ve daha sonra arkadaşlar Mi kilit açma durumu mevcut. Mi kilit açma durumuna tıkladığınız zaman burada sizlere gerekli izin ve olayı soruyor. Yani sizden izin istiyor ve sizin kabul etmeniz lazım. Kabul ettikten sonra arkadaşlar şu ekrana hesap ve cihaz ekle diye tıklıyorsunuz. Sonrasında size onay geliyor ve açıldı diyor ve tekrar buradan çıkış yapıyorsunuz. Hata yaşarsanız arkadaşlar bu bölümü açmak için, şu an ben işlem yaptığım için tekrar açmayacağım arkadaşlar. Çünkü 27 günün dolmasını bekliyorum. Bu yüzden dolayı sadece gösteriyorum ama yapmanız gereken işlem cihaz kilidi ve cihaz güvenliği menüsünden şuradan gördüğünüz gibi hesap ve cihazı ekle tıkladığımız zaman karşımıza çıkacak uyarıları tıklıyoruz ve sayfanın açı yani cihaz kilidinin artık devreye girdiğini ve bize uyarı şeklinde belirtiyor. Şayet burada sorun yaşarsanız açmakta Mi hesabınızdan çıkış yapıp tekrar giriş yapmanızda fayda var. Bazen bu sorunları yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Ve bu arada arkadaşlar Wi-Fi ile değil kendi cep telefonunuzun veri hizmetiyle bağlanmanız lazım. Çünkü zaten Xiaomi burada uyarısını yapıyor. Wi-Fi'yi kapatın, mobil veriyi açın. Çünkü gerçekten SIM kartın bu telefonda kullanıldığını, yani robot olmadığınızı anlamaya çalışıyor. Gerçek bir kullanıcı olup olmadığınızı anlamaya çalışıyor. Mutlaka Wi-Fi'nizin kapalı olup internetinizin 3G, 4G cep telefonunuzdan alması gerekiyor arkadaşlar. SIM kartınızdan alması gerekiyor. Bilginiz olsun. Ondan sonra bu işlemi yaptıktan sonra arkadaşlar şimdi bilgisayarda yapılacak işlemleri sizlere göstereyim. Arkadaşlar programları ben videonun açıklamalar kısmında sizinle paylaşacağım. Oradan indirebilirsiniz. Bu arada şu şekil. Şimdi arkadaşlar paylaşacağım programlar, bu arada C diskimize giriş yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar programlara geri dönüş yaptığımız zaman iki adet programı sizinle paylaşacağım. ADB ve Diğeri de Mi Flash diye geçmekte arkadaşlar. Şu iki programı sizinle videonun altında paylaşacağım. Şimdi ADB programına giriş yaptığımız zaman arkadaşlar, bu arada bu ADB'nin kopyasını alıp arkadaşlar şöyle kopyalayıp mouse'umuzun sağ tuşuyla C diskimize yapıştırıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buraya yapıştırıyoruz. Yani boşluğa atıyoruz. Zaten kendisi en üstte gelecek A harfiyle başladığı için C diskimize yapıştırmamızın sebebi programın sorunsuz çalışması. Ve Driver kısmına geliyoruz arkadaşlar. Driver kısmında işletim sisteminiz hangisi işletim sistemi ise, yani 64 bit farklı bir model ise onu seçmeniz lazım. 32 bitler mevcut, 64 bitler mevcut. Örnek olarak bende 64 bit kullanıldığı için işletim sistemi Windows olarak 64 biti seçiyorum ve kurulum diyorum arkadaşlar. Kuruluma tıkladığım zaman karşıma şu uyarı yazısı çıkıyor. Evet diyorum ve sihirbazı tamamla diyoruz. Kurulumunu sonlandırıyoruz. Kurulum bittikten sonra buradaki işlemimiz bitti. Şimdi ikinci işleme geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Diğer dosyadan bu sefer Mi Flash Unlock programını açıyoruz arkadaşlar. Açtığımız zaman şuradan şu şekilde yakından göstereyim sizler için. Mi Flash Unlock seçiyorum arkadaşlar. Yani tıklıyorum daha doğrusu. Tıkladığım zaman şu sayfa açılacak. Bu sayfayı arkadaşlar daha önce telefonumuzda açmış olduğumuz Mi hesabımızın cep telefonu numarası veya e-posta numarası adresiyle giriş yapıyoruz. Aynı anda aynı şifreyi kullanıyoruz. Şimdi ben buraya giriş yapacağım.
Giriş yapmakta zorlanan arkadaşlar telefonlarının açık olması lazım ve gelen SMS kodunu tanımlamaları gerekmektedir.
Bu arada arkadaşlar şunu da belirteyim. Mi Flash uygulamasını açtığımız zaman şu şekil bir uyarı soracak tarafımıza. Agree diyoruz arkadaşlar. Yani kabul ediyoruz. Ve şimdi e-posta veya cep telefonumuzla giriş yapıyoruz. Bu arada durduruyorum. Giriş yaptığım zaman arkadaşlar karşıma şu Config Mix yani çıkıyor. Ve burada şu an gördüğünüz gibi telefonum bağlı değil. Telefonumu bağlamak için ne yapıyorum arkadaşlar? Şimdi telefonumu kapatıyorum. Daha doğrusu yeniden başlattırıyorum. Yeniden başlattırırken arkadaşlar ses kısma tuşuna basılı tutuyorum. Şu şekilde yeniden başlattırıyorum. Ve ses kısma tuşunu basılı tutarken arkadaşlar
Robot menüsüne geçmesini bekliyorum. Gördüğünüz gibi Fastboot moduna geçti. Şu ekranı göreceksiniz. Yani yeniden başlatıp ses kısma tuşuna basılı tutarsanız direkt bu moda geçiş yapacak. Ve şimdi arkadaşlar telefonumun orijinal USB kablosuyla bilgisayarıma USB kablosunu bağlıyorum. Ve bağladığım gibi gördüğünüz gibi karşıma şu an Unlock çıkıyor. Bu şu an tıklarsam ne olacak? Bana uyarılar soruyor arkadaşlar ve bunları kabul ediyorum. Bu arada bunu belirtmekte yarar var arkadaşlar. Sizler bu işlemi yaptığınız zaman telefonunuzun yedeğini alın. Telefonunuzun bütün içindeki yedekler silinecek, bilginiz olsun. Yani başta bir kopyasını alın, ondan sonra bu işlemi yapın. Bunu başta söylemeyi unuttum ama şimdi de söylemekte yarar var. Çünkü bu Unlock Bootloader kilidini açtığınız zaman telefonunuzda geçmiş verilerinizin tamamı silinecek. Sadece rehberiniz falan kalacak. Tabii onun dışındaki bütün verileriniz silinecek, bilginiz olsun. Onaylıyorum ve tekrardan yeniden onaylamamı istiyor arkadaşlar. Tekrardan yeniden onaylıyorum ve gördüğünüz gibi işlem şu şekilde hareket ediyor şu an. Yüzdelik olarak hareket ediyor. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an bana 646 saat süre vermiş. Yani bu yaklaşık 24 güne tekabül ediyor. Ben galiba e-posta adresiyle kaydolduğum için bu kadar uzun bir süre bana tanımladı. 24 gün sonra, pardon 646 saat sonra ben bu menüye giriş yaptığım zaman artık bootloader kilidinin açılma işleminde daha sonraki videoda sizlere paylaşacağım. Yani artık bootloader kilidim açılmış olacaktır ve telefonumda istediğim işlemi yapabileceğim. Ve hatta telefon açıldığı zaman da bootloader kilidinin açık olduğuna dair bir sembol ekranda olacaktır. Ama şu an için bu süre zarfında, yani 646 saatimin dolması için beklerken telefonumu yeniden başlatacağım. Her zamanki gibi kullanacağım telefonumu ama bootloader kilidim açık olmayacaktır. Açık olabilmesi için dediğim gibi benim tarafıma sunulmuş olan 646 hours yani saat beklemem gerekiyor arkadaşlar. O süre zarfında artık işlem tamamlanacak ve sonrasında gerekli işlemleri yapabileceğim. Umarım yararlı bir video olmuştur arkadaşlar. Her zamanki amacım sizlere yararlı video paylaşmaya özen göstermek. Lütfen bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma öncelikle abone olun. Sonrasında bildiri butonunuzu açın. Daha sonrasında açıklamalar kısmında Instagram, Facebook, Twitter adreslerime katılıp abone olabilirsiniz. İletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada gerçekten bootloader kilidini açma ihtiyacınız neyden dolayı kaynaklanmakta? Bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Veyahut da hayır öylesine açtım diyorsanız beğenebilirsiniz. Maksat diğer arkadaşlar yol göstermek açısından. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Yeni paylaşımlarda görüşmek ve buluşmak dileğiyle esen kalın dostlar.